Valiler gönderiyor İslam coğrafyalarının dört bir tarafına. Söylediği 5 tane temel şey var. Dikkat edin Allah aşkına. Ömer vali tayin ediyor ve valilerinden 5 şey istiyor. 1. Ne olursa olsun 5 vakit namazı şehrin en büyük camisinde kılacak, halkla temas halinde olacaksınız. Hazreti Ömer'in valilerinden istediği birinci şey bu. 2. Asla kapıcı kullanmayacaksınız. Tebaanızdan, yönettiğiniz insanlardan kim ne iş için gelirse gelsin aracısız, fasılasız size kadar ulaşacak, derdini anlatacak ve çok rahat bir biçimde size bu manada ulaşabilecek bir imkan bulacak. Üçüncüsü, asla lüks elbiseler giymeyeceksiniz. Lüks bineklere binmeyeceksiniz. Tebaanızdan aykırı bir hayat standardınız olmayacak. Yönettiğiniz insanların en aşağısındaki gibi olacaksınız. Ya böyle olsa kim o insanlara yönetici olmak ister? Şu anda olmak için millet birbirini yiyorsa bu kodlar değiştiği içindir zaten. Çünkü olunca var olan da gidecek elden. Hazreti Ömer de şartları koyuyor, işte şartlar bu, ona göre davranın diyor. Bu da Hazreti Ömer'in istediği üçüncü şeyi. Dördüncü şey, maaşınızla yetineceksiniz. Açlıktan ölseniz Beytül Mal'e el uzatmayacaksınız. Beytül Mal Allah'ın malı demek değildir. Ona Allah'ın malı dediler. Halifeye de Allah'ın halifesi dediler. Allah'ın halifesi Allah'ın malını istediği gibi yiyip deyip yiyebilir deyip uyduruktan bir fetva çıkardılar tarihte. Asla böyle bir şey değil. Beytül Mal milletin malıdır. Sen de orada milletin hizmetçisisin. Milletten habersiz, hakkın olmayan bir tek kuruşu alamazsın. Eğer böyle anlarsan işte Ömer'in anlatmak istediği bu. Dolayısıyla orada söylenen şey, asla maaşın dışında tek bir kuruş Beytülmal'den almayacaksın. Beşinci istediği nedir biliyor musunuz? Ne yaptınız? Ne yaşadınız? Neye şahit olduysanız her şeyi yazacaksınız. Kayıt altına alacaksınız. Bana göndereceksiniz. Her yıl hacda da Mina'da geleceksiniz. O yazdıklarınızın üzerinden hesaplar vereceksiniz. Ve Hazreti Ömer bu 5 tane şeyi sonuna kadar uyguladı. 10,5 yıl İslam devletinin başında olan o koca Ömer, Emir el Müminin olan Ömer sonuna kadar bunları devam ettirdi. Ne dediler biliyor musunuz valileri Hazreti Ömer'e? Ömer dediler, bizi çağırıyorsun Mina'ya.
Binlerce insan var karşımızda, halkın huzurunda bizden hesap soruyorsun. Bazen halk sana abartarak, mübalağa yaparak bir şeyler söylüyor. Sen bizi halkla eşit bir seviyede karşılaştırıyorsun. Binlerce insanın içerisinde bizi sorguya çekiyorsun. Böyle olmakla itibarımız sarsılıyor. Evet, biz sana hesap verelim ama verdiğimiz o hesap kapalı kapılar ardında olsun. En azından bu manadaki sırrımız insanların huzurunda ifşa olmasın. Ne dedi biliyor musunuz Hazreti Ömer? Hayır dedi. Ben halife olduğum müddetçe hesabı Mina'da insanların huzurunda vereceksiniz. İşinize gelmiyorsa istifa edin. Öyle yapın ki hesabını vermeyeceğiniz hiçbir iş olmasın. Ve Ömer'in atadığı valilere bakın, Basra'ya bakın, Kufe'ye bakın, biraz sonra Mısır'a değineceğiz. Mısır'a bakın, Şam'a bakın, Kudüs'e bakın, nereye bakarsanız bakın. Ömer'in atadığı her valiyi biz bugün Risalet kahramanlarının en üstüne yazıyoruz. Ve en üstündeki isimler olarak onu anlamaya çalışıyoruz.